Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizinle fıstıklayız. Evet. Fıstığın videosunu çekmemiz, atmamız çok istenmişse çok sevinirim. Bir dakika şöyle bir koyalım. Fıstık burada. Bir dakika. Ben göremiyorum. Şu kamerada. Hiç göremeyecek ismisiniz. Bakın. Dışarıda çekiyorum bu videoyu. Bir dakika güneşten çıkaralım. Fıstığı şuraya koyacağım. Daha iyi görürsünüz. Yani fıstık tatlı bir kuş. Şöyle bir koyalım. Fıstık nasıl, iyi misin? Bu fıstığı arkadaşlar bir like bekliyorum, like patlaması. Bak. Şu tatlılığa bakın arkadaşlar. Şu tatlılığa bakın. Var ya bu kadar tatlı ki. Bunu ben çok severim, çok. Şöyle bir kameraya baksın. Fıstık nasılsın, iyi misin? İyi. Çok iyi yani fıstık arkadaşlar. Fıstık dünyada çok seviliyor arkadaşlar. Fıstığa bakın ya. Ne kadar tatlı bir kuş. Ne kadar tatlı bir kuş bir. Bunun tatlılığı hiç görünmedi. Şöyle bir uzaktan çekelim. Muhabbet kuşlar arkadaşlar çok seviniyor. Ben şimdi size muhabbet kuşlarla ilgili bir şey göstersem daha iyi olur. Muhabbet kuşları arkadaşlar dünyamızda çok sevilen bir kuştur arkadaşlar. Ama bazıları ayaklarından gıcık alıyorlar. Tavuk bacaklı ya. O yüzden tavuk yani bir but kadar bile değil arkadaşlar bu muhabbet kuşları. Tüylerine görüyor musunuz? Bunlar büyüdüğünde zaten bir büyüyecek. Fıstığın sahibi yok arkadaşlar. Babam bunu buldu. Yani fıstığın hiç sahibi yok. Alınmadı ama. Bu normal dışarıdaki hani muhabbet kuşu bulabilir misiniz? Öyle muhabbet kuşunu bulduk. Yani muhabbet kuşumuz oldu. Şimdi kafamı kektireceğim. Kekiyor değil mi arkadaşlar? Kafamı kekiyor. Yine kektireceğim. Şöyle bir kalsın. Gel. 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 Kek. Gel. Başımı kekmek istemiyor mu? Bilmiyorum. Şşt. Açma lan. Açma. Açma manyak. Açma açma. <laughs> Seviniyor herhalde. Erkek herhalde arkadaşlar. Yaşı belliyse bakın şuradaki hani üstünde mavilik var ya yanaklarında bir de o erkek demektir. Şöyle bir elim.
Elimi şöyle fıstığın kuyruğuna koydum. Arkadaşlar çok tatlı. Tam üstünlük kuş. O kadar tatlı ki. Bunu ben severim. Ben bunu yerim ya. Bak. Aa, ayağını çekiyor değil mi ben korkutmak için? Bana bir çekiyor arkadaşlar. Şey gibi. Papağan gibi. Papağan. Konuşabilir arkadaşlar bunlar. Kulağına bir şey söylüyorum şimdi bir kere. Nerede bunun kulağı bilmiyorum. Ama duyuyor arkadaşlar. Duyuyor. Öyle duyuyor beni. Fıstık. Fıstık. Fıstık seni gidi fıstık. Seni gidi fıstık. Arkadaşlar fıstıkla ilgili videomuz da bu kadar olsun. Bir like atarsınız inşallah diyorum. Fıstıkla ilgili videomlarımızda. Bu fıstıkla ilgili videolarımız baya bir tatlı. Ve bay bay diyelim. Fıstık sen de bay bay de. Sen de bay bay de. Sen de bay bay. Salla kafayı. Dön gel oğlum. Dön. Herhalde can istemiyor bugün. Ama çok tatlı. Şöyle aşağı indi. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bye.